Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Disiplin.
Biraz daha erken bekliyordum. 2 dakika geç kaldılar.
Hı? Hı. Söylemiştim sana. Uyanmamışlar. Boşuna beni de heyecanlandırıyorsun.
Şşş! Ali'nin uyanmayacağını ben de biliyorum. Önemli olan Yusuf.
Bugün serbestsiniz.
Burada kalmak için dayanıklılık yetmez Ali. Akif Hoca'nın en önemli ilk üç kuralı disiplin, disiplin ve yine disiplin. <laughs>
Bir yere geç kalmak mı? Ben mi? <laughs> Gitmişler. Dur. Çaylak. Dur dedim. Yapma. Demek öyle ha? <laughs> Bugün serbestsiniz. Antrenman sabahında gerçekleştirilecektir. Şimdi sıra bende. Tamamen senin iyiliğin için Ali. Korku seviyesi ayarlanıyor ve... Ay! Ha, ne? Kim? Ha, dur! Ha, ha, İnşallah bozulmuştur da kurtulurum. Ay! Dur! Dursana! İyi bari.
Aa?
Yusuf burada ama Ali yok. Tuhaf değil mi?
Aa, Yusuf astığımız kağıdı hiç görmedi belki de. Ya da...
Aa, al işte. Akif Hoca da geliyor. Neredesin Ali?
Spor salonuna büyük bir heyecan hakimdi. Akif Hoca ağır adımlarla ilerlerken Ali ortalıkta yoktu.
Arkadaşın galiba uyanamadı Yusuf. Yoksa bugün serbest mi?
Yusuf tedirgin. Fakat zaman daralıyor. Geri sayım devam ediyor. 3, 2, 1 ve bitti. Buraya kadar.
Günaydın arkadaşlar.
Geç kaldım, geç kaldım. Allah'ım bu ne berbat bir şey. Hocam, aksilikler üst üste.
Herkes otursun. Ali hariç. Zeynep, saat kaç?
Onu 3 geçiyor hocam.
Kurallar belli. Her dakika için 3 turdan toplam 9 tur.
Ama hocam tam çıkıyordum.
10 tur oldu.
Yatakhaneden sahaya koş, sonra 10 tur daha koş. Onca antrenman yap. Nasıl acıkmışım. <laughs>
Aslında 3 dakikadan biraz fazla gecikmiştin. Dua et 4 geçiyor demedim. <laughs>
Bu sabah birileri 1-2 saat daha fazla uyuyup dinlenmemizi istemişlerdi halbuki. Benim bu konularda bir dahi oluşumu hesaba katmadan.
Ben sana demiştim.
Sabah güzel bir antrenman yaptık.
Onu bir de bana sor.
Şimdi biraz farklı bir şey deneyeceğiz.
Farklı bir şey mi?
Gerçekten de
Ne olabilir ki?
Ne olabilir ki? Çok merak ettim.
Yusuf, sen sahanın baş tarafına geç. Arkadaşların reflekslerini geliştirelim biraz.
Yakar top mu oynayacağız?
Yakar top oynayacağız. İkilerden biri yandığında diğeri üst tura çıkar.
Evet sayın seyirciler, burada inanılmaz şeyler oluyor. Merve ve İbrahim turnuvadan eleniyor. Hasan çok dikkatli. Ali toplardan nasıl böyle rahat kaçtığını kendi de bilmiyor. Heyecan dorukta. Konfetiler ardı ardına patlıyor. <laughs> Hasan arkadaşını kolundan çekiyor ve eğlenmesini engelliyor. Bunun adı fair play. Ali toptan müthiş bir refleksle kurtuldu. Fakat Zeynep ona yaklaşmakta olan topu görmüyor.
Hı?
Oo, muhteşem bir refleks. Ancak topa dokunmamalıydı. Bunu neden yaptı acaba?
Tam ayağıma oturdu da dayanamadım, gelişine vurdum ben de.
Finalde Ali ile Hasan mücadele ediyor. İkisi de hızlı, ikisi de atik.
Bir hesaplama da ben yapayım.
Yusuf var gücüyle topu fırlattı. Ay! Evet.
<laughs> Bu kadar da olmaz.
Ve Ali kazanıyor.
Biliyordum. Ben kazandım. Ben kazandım.
Sevincin bittiyse odama gel Ali. Güzel bir oyun çıkardın. Ama antrenmana geç kaldın.
Sadece 3 dakikacık.
Bir sporcu için 3 dakika değil, bazen 1 saniyeyle yılların emeği boşa gidebilir. Ayrıca bugün Hasan senden daha iyiydi.
Ha? Ama ben kazandım.
Hasan bugün rakibi olsa da Hakan'ın elenmemesi için ona yardım etti. Sen oyunu ciddiye bile almadın. Burada gerçek bir sporcu olmak istiyorsan sadece çevik ve hızlı olman yetmez Ali.
İnanamıyorum, bu çok iyi bir haber Ali. Seninle ne kadar gurur duyacağımızı bir düşünsene.
Eh. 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 Eh.